Evet arkadaşlar, hepinize merhaba. Serinin devamını görmek istediğiniz için size bunları göstermek istedim şimdi arkadaşlar. Şimdi bunları e, şuraya koyalım arkadaşlar. Hemen alalım. Şöyle, tamam, kenara koyalım şunları. Arkadaşlar şimdi ben burada arabalar var. Tabii bunlar e, ben kutularını açmıştım bu arabaların, tamam mı arkadaşlar? Sonra şey oldu işte. Ben bunları merak ettim. Açayım dedim bari. Aseton döktüm. Kutularını açtım. Baktım. Araba öyle bir güzel ki. Arkadaşlar çok beğendim onu. Ama sadece aralarından beğenmediğim birisi var. Onu aldığıma pişman oldum. Dog diye bir araba. Neyse arkadaşlar, şimdi çekmeye başlayalım. Ve serinin başka bir serinin gelmesini istiyorsanız kanalıma abone ve like atmayı unutmayın arkadaşlar. Ee, yoksa evet arkadaşlar, büyük bir aile olmaya çalışıyoruz. Neyse arkadaşlar, şimdi göstermeye geçeceğim arkadaşlar. Şimdi arabalar böyle yeşil. Şundan başlayalım. Bu hangi markaymış arkadaşlar? dokuz dokuz doksan Acura N X. Bu böyle arkadaşlar. Aslında yeşil. Böyle arkadaşlar. Arkası da böyle. Böyle duruyor. Ön duruşunu var ya, Supra'ya benzettim bir yan ilk aldığımda, sonra tam fark ettim arkadaşlar. Şimdi bu neymiş arkadaşlar? Bunu merak ettim. Bakayım bu neymiş? Nissan Maxima Drift Car. Nissan Maxima Drift Car arabasıymış arkadaşlar. Bakın arka duruş şekli böyle. Böyle arkadaşlar. Jantları da böyle. Bu araba da güzel. Hemen bu arabayı da kenara koyalım çizdirmeden. Arkadaşlar bu bana e, yengeme diye almıştı. Tabi koleksiyonu başladığımı bilmiyordu. O da öylesine almış. Oynayayım diye. Bari bakayım hangi markaymış. Hot Red. Hot Red markası. Hot Red. Arkadaşlar bu da böyle bir araba. Hot Red diye. Sonra bunu da kenara koyalım. Bu da arkadaşlar bu neymiş? Araba böyle duruyor şekli. Arkadaşlar şimdi araba böyle. Ee, şimdi kapatıyorum. Siz yorumlara hangi mavi arabanın hangi marka olduğunu yorumlara yazın. Dur, videoyu durdurun, tahmin edin. Bakın göstereyim. Tahmin edin. Neyse ben şimdi söylüyorum bunu. Bu neymiş arkadaşlar? Ee, yetmiş Ford Escort. Böyle arkadaşlar.
Bu da böyle duruyor Ford'un. Bakar mısınız? Bu da böyle. Jantları böyle. İçi de güzel. Arka duruşu da böyle arkadaşlar. Üstü böyle. Şimdi bunu da çizdirmeden koyalım şuraya. Ha arkadaşlar, hani ben size beğenmedim demiştim ya. O kırmızı bir tane araba. Dog diye. İşte o bu, bakın. O da bu. Böyle arkadaşlar. Böyle duruyor. Dog demeyeyim de belki başka marka çıkar. Ne markaymış bu arkadaşlar? Ha. Dodge Challenger Drift Car. Böyle. Arka duruş şeklinde göstereyim. Arka duruşu da böyle. Ön duruşu da böyle. Jant, ön jantları böyle kırmızı. Arkası da beyaz. Ön tekerleği biraz ee, ne desem ha küçük böyle. Arka tekerleği de büyük. Bunu da koyalım. Ve arkadaşlar serinin en iyi arabası L ile başlıyor. Ve o araba Lamborghini. Lamborghini Huracan modelmiş. Huracan. Bakın bakın bakın. Şimdi bakın şöyle göstereyim. Uf uf uf, karizmaya bak uf. Şimdi önden de göstereyim. Şöyle bakın. Ön duruşu da böyle. Arka duruşu da böyle arkadaşlar, gösterebilirsen. Ha böyle. Üst duruşu da böyle. Ben bu arabayı çok beğendim ya. Beğenerek aldım ben bu arabayı. Bakın böyle. Lamborghini Huracan model. Arkadaşlar bu arada e, şunu da koyayım. Arkadaşlar bu arada kusura bakmayın, denizdeydim, köydeydim, tatildeydim arkadaşlar. Köyde on beş gün kaldım, tatildeydim. E, o yüzden birkaç ay, bir aydır video çekemedim arkadaşlar. Tatildeydim, o yüzden kusura bakmayın. E, şimdi paketimde olan arabaları göstereceğim. Kötülerden başlayalım. Neyse. Batman, bu da Batmobile yani. Mor Batmobile. Hatta açalım, açmıştım ben bunu önceden. Atalım şöyle kenara. Mor. Bakın.
Mor böyle arkadaşlar. Güzel. Bakın alt duruşu da böyle. Üst duruşu, arkadan duruşu da böyle. Şimdi şunu da koyalım şuraya. Ve arkadaşlar Tesla. Yine Tesla. Hani Toy Shop'tan aldığım kutu var ya, rastgele göndermişler. Onlar Hot Wheels'ın şeyini göndermişlerdi arkadaşlar. Bu sefer de Matchbox'ın.